yirmi Kasım gecesi abi. Evet, yirmi Kasım gecesi saat bir buçuk gece. Kampın beşinci mi altıncı gününde mi neyiz artık? Yani bir yedi sekiz günlük daha periyot kaldı. Ee, normalde video çekmek istemezdim ama hani bir bugün kendimi huzursuz hissettim. Yani böyle bir e, enerjim düştü. İlk defa yani bugün bir tık daha şeydim. Sabah denemeye girdiğimden dolayı da olabilir. T T denemem vardı. Ee, ama geçecek yani, çok az kaldı. Şu üç gündür bu fasikülü biti üç gündür bu fasikülü çözüyorum. Yarın dördüncü gün ve yarın yarın bu fasikül bitiyor inşallah. Ee, Hız A Y T matematik kitabından da e, iki günlük bir şeyim kaldı. Çalışma yerim kaldı. Ondan sonra o da bitiyor. Ee, limit türev integrale kadar bitmiş oluyor. Yani yarın bu kitap biterse ben çok iyi bir şekilde türeve başlarım. Türevden devam ederim. Hani en kötü yarın bu kitabı bitirsem bile ondan sonraki gün ee, türeve başlarım. Sonra integral diye yardırırım. Yani şu matematik kampı bir bitse çok daha güzel planlarım var aslında kafamda. Ama yorucu oluyor işte yani biraz biraz yoruyor insanı. Hani yorucu oluyor. Oğuz da bayağı yoruluyor. Ama yapacak bir şeyimiz yok yani. Bir şey istiyoruz sonuçta. İstiyorsak yapmak zorundayız. Yani duramayız. Bir şeyler yapmamız lazım yani. Şu kampı bitsin, matematik kampı. Ondan sonra arkasından bir A Y T fizik yapıştırmayı düşünüyorum. Yani komple A Y T fiziği bitiririm ondan sonra. Of, az kaldı yani sınava da üç ay yirmi beş gün falan var. üç ay yirmi beş gün. Ee, benim takvime göre tabii ki. Öyle yani, inşallah geçecek ya. Hani bu kadar yorucu olması falan, hani bir şeylere değmesi lazım yani. İnşallah da değecek. Bakalım yani. Çok yorgunum. İnşallah yarın daha iyi toplayacağım kendime, daha güzel çalışacağım. Devam yani, asla durmak yok.